Baba seksen ne seksen? Şu yukarı seksen yazıyor. Mavi köye git. Taktım mavi köye. Üstüne mavi giydiğinin farkında mısın sen? Ya sen ajan olabilir misin babacığım? Bak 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 bak. Az değil. Köylüler. Babamın farkında mısınız? Ajan olabilir ajan. Bak mavi giymiş. Sende bir hikaye var. Sana bir güç küpü atacağım. Bak güç küpümü gördün mü? Ben yaptım. Ne yapıyor la bunlar? Abi güç küpü mü yiyorsun? Oğlum küpü mü yedin? Ne yaptın? Ta- Tekmeledi küpümü. Şu var ya, bunun, bunun benim yerimde gözü var. Bu adamda bir, bir hinlik var bu adamda. Bak kızdı. Lan seni var ya. Bak babamın adamısın bak. Benimle doğru konuş. Neyse bunda çok bulaşmayacağım. Gözü çizik beni de çizebilir.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım bu sefer. Bu sefer sizlerle Supraland oynayacağız. Birçok arkadaşınız bu oyunu oynamamı istedi yorumlarda. Ben de artık kıramadım deyip bir gireyim dedim. Hakikaten çok güzel oyunmuş. Teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza teklif ettikleri için oyunu. Şimdi hemen hızlıca başlayalım hadi. Evet arkadaşlar, böyle bir animasyonla başlıyor oyun. Bir çocuk var. Ve burada minik insanların yaşadığı bir köy var. İşte biz bu karakteriz bu oyunda. Çok minik ve tatlı bir karakter yapmışlar. Çocuk bizi köyümüze bırakıyor ve daha sonra maceralara atılıyoruz. Supraland oyununu severseniz arkadaşlar oyunun serisini tamamını çekeceğim. Oyun bitene kadar oynayacağım oyunu yani. Evet, bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Hemen dışarıdan vıcır vıcır sesler geliyor, onların yanına bir gidelim. Oho, herkes de toplanmış. Selamun aleyküm abi, nasılsınız, iyi misiniz, ne var ne yok? Kralım, suyumuz bitti. Lütfen borudan... Abi dur, bismillah, okuyamadım ki. Ha tamam. Git ve... Oğlum bir daha konuşsana. Ha, suyumuz bitti. Boru... Borudan... Ne abi, tam Türkçe olmamış bu. Neyin yanlış olduğuna bak diyor. Ya bu kadar adam var, beni mi seçtin? Abi Allah'ını seversen bak, şu benden daha güçlü görünüyor. Şşt, sen konuş. Neden suyumuz bitti? Ne bileyim oğlum, ben içeride yatıyordum az önce, yeni geldim. Sen konuş. Lan bu hiçbir şey demiyor. Abi bir ayaklanın, bir ses çıkarın. Kral ne derse onu yapmak zorunda değiliz. Sen konuş bayan. Lütfen yardım et. Seni kıramayacağım. Senin için değil, şu bayan için gidiyorum. Allah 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 Allah. Ne oldu lan? Beni karanlığa attı adamlar ha. Vay terbiyesizler. Aleykümselam kardeş. Kılıç, teşekkür ederim. Kılıç önce sahibini kesermiş. Al. Ne bakıyorsun? Git o bıyığını sakalını kes çabuk. Okula öyle gidemezsin. Saldır. Ulan ne saldırdım ya. Tövbe estağfurullah ya. Devam et. Zıpla. Eğitim yapıyoruz galiba. Burası eğitim mekanı. Aha. Altıncıklar. Evet, altıncıklar toplayacağız oyunda. Çok güzel ve eğlenceli bir oyuna benziyor. Burada bir ışık var.
Kırılmıyor, tamam. Işığı kıramadık. Devam edelim. Grafikler bence enfes. Ben sevdim. Bayağı güzel grafikleri var yani. Evet. Önümüze gelen her yeri kırıp döküp geçiyoruz. Minik bir canavarcık. Gel bakalım. Gel. <laughs> İşte bu be. Abi yaklaştırmam. Sen bulguru ne zannediyorsun oğlum? Paramparça. Parçık pinçik ederim seni. Tamam, bunu da ağzını gözünü dağıttıktan sonra şu kutunun içine bakalım. Hiçbir şey yok. Aha, orada bir şey var. Dur. Onu ver bana. Ver. Ver abi onu. Abi vermeyeceğin şeyi niye oraya taktın be? Şöyle lamba tak bari. Örümcek ağları ve ilginç kırmızı şeyler. Vuralım. Vur. Hiçbir şey olmuyor. Ses geliyor ileriden. Devam edelim. Evet, sin diyor. Tamam, eğil dedi yani. Aynı şey. Ben sinmek diyorum. Daha, daha hoşuma giden bir şey yani. Şu arka tarafa gidiyoruz değil mi? Orada yol yok. Kullan. Tamam. Kullandım. Ne oldu? Ateş kapandı kesin. Ateşçik kapandın mı? Heh, çok kolaydı. Ateşle kapattım. Duvarları kırdım ve gidiyorum. Taşı. Şunun üstüne koyalım. Oo, süper. Tamam, mekanı açtık, gidiyoruz. Burayı da kırdık. Ve karanlık ilginç bir mekanda ilerlerken müzik değişti demek. Birazdan daha böylece onu tamir edem, biraz daha böylece tamir mi edemezler? Lan maviler. Ne yapıyorsunuz orada? Suyu siz mi kesiyorsunuz? Öğrendim baba, maviler. Aa, hemen bildi. Mavilerin köyüne git ve kralıyla konuş. Allah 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 Allah. Ha, karısına mı demiş? Ha, karına mı dedin? O annem mi? Annem, annemi niye yolluyorsun ulan mavilerin köyüne? Kırarım kafanı bak. Tamam, babaya da vurulmaz. Özür dilerim babacığım. Emredersin. Evet, şurada coins. Bu ne? Hız iki kat. Ver abi. Ver hız iki kat. Ha, on iki coins toplayacağım. Hemen toplayayım şuradan on iki coins. Hız iki kat olsun.
Nerede var? Şurada var. Köyün içindeki tüm coinsleri toplarsam iki kat hız alabilecekmişim. altı, yedi. Şunu da alayım. sekiz. Vay bunlar ne lan? Lan pembiş, pembiş sinekler. Ne yapıyorsunuz burada? Pembiş, pembiş, pembiş sinekler var orada. Tamam güzel, onları da sevdim. Şöyle gidelim. Vay her yerde dolu. dokuz etti. üç dört coins daha aldık mı tamamdır bu iş. Ha, he, ha, he. on bir. Tepelerin ardındaki dev kırmızı kristale bak. Oraya gitmelisin. Nerede? Sana ne ulan, sen kral mısın bana emir veriyorsun ha? Vururum öyle kafana. Ben prensim burada. Prens paşayım ben. Paşa prensi. Bu ne? Bunun için atlasam ölür müyüm? Ha, atlayamıyorum. Meyve buldum. Neden? Mavi... Ne? Ha, meyve konuşmuyor. Bunlar konuşuyor. En azından kırmızı kısmı daha büyük. Neyin kırmızı kısmı? Ha, bunun mu? on iki. Silgi. Neden mavi tarafı var ki? Vay üçkağıtçılar. Oğlum mavilerle bence dost olun. Bak suyu kırdı döktüler. Babam da beni görevlendirdi. Sizin derdiniz yok ki. Ben görevlendiriliyorum. Prensiz ya, her işi biz halledelim. Ama hallederiz, sıkıntı yok. Ve şu an o hızı alabilirim. on üç coins'im var, hemen hızı almaya gideceğim. Ne yapıyorsunuz lan? Şşt, ne var ne yok? Dostum bir cevap ver. Buraya koyabilecek bir şey bulabilir misin? Şunun benzerini mi bulalım? Bulurum, az sonra geliyorum dostum. Sana da yardım edeceğim. Köydeki kimseyi kırmayacağım. Tamam. Ne diyor? Oyun öncekinden çok daha iyi. Abi anlamadım. Ha, en başta yazdığını anlamıyorum. Şaşırtıcı oyun.
E dokuz çıkıyor, ne oldu? Ama ne oldu? Mükemmel. beş bölü yedi. beş bölü yedi nine olmaz ki. Dayı ne haber? Sakallı. Kılıcın iyi bir... Ne? Nereye gidiyorsun abi? Seni takip mi edeyim? Geliyorum, bekle. Çıkardığınız iyi iş çıkardığımı görmüş. Tamam güzel. Gör abi ne olacak? Bu ne? Değişik bir şey. Bu kablo nereye gidiyor? Kablolara meraklıyım. Direkt şeyden. Hello, Hello Neighbor'dan kalma. Abi kablo nereye gidiyor merak ederim ben hep. Bir şey oluyor. Bir şey değiştirdim şu an. Bir şey yaptım. Ha dur, oraya bir taş getirip koyayım ya. Dur, o ne işe yarıyor? Abi bir dakika, şu coin'i alayım abi ben. Hızlanmam lazım. Çok yavaş koşuyor bu. Adam hız dedi, beni meraka saldı. Bak şurada coin'ler var. Altınlar, altıncıklar. Altıncıklarımı bana verin. Abi demin ben de geziyordum. Hemen arkadaş buldum. Ben prensim dostum. Şşt, bana iyi davran bak. Babama söylerim, seni komutan yapar. üç. Aa kapı. Kapı açıldı. Hemen kapandı. Abi niye kapatıyorsun? Ha, geliyorum. Ha hızı almam lazım. Allah iyiliğini versin. Dostum hız nerede? Hızı ver, şuraya yetişemiyorum. O kapının içine gir. Altı kaldı.
Şuna bir tıklayalım. <laughs> Şimdi hızlıyım. Gel bakalım. Yuh, iyi hızlandım ha. Bakayım. Huhu. Bak şimdi o deliğe gireceğim. Bekle. Şöyle biraz daha ayarlayalım. Abi yetişirim. Yetişirim. Vallahi yetiştim. Ana kaldık burada. Abi dur, kapıyı açın. Ha bir dakika, şu açıyordur galiba. Şunu merak ettim. Ne bu? Düşman canı. Ne oldu? Düşman canı. Düşman saldırı çubukları ve okları ne kadar zarar verdiğini gör. Nereden göreyim? Abi bana dalga mı geçiyorsunuz? Ben de güzel bir şey zannettim ama hızlandığıma sevindim. Devam edelim. Köydeki tüm coinleri toplamaya devam edelim. Kol buldum. Çek. Ha, buradan çekince ne oluyor? Buraya düştük yani. Ne oldu yani? Ha, ver düğmeyi abi. Bas. O ne yaptı la? Kustu oraya resmen ya. Ana kendimi boyayacağım. Dur. Boya o. Koş. Beni de beni de. Oldu mu? Hala kırmızıyım. Vay terbiyesiz. Yetişemedim. Son anda kaçırdım. Şimdi bir dakika. Burada başka yapacağım bir şey var mı? Ha, uu, bir kapı daha. Ver abi. Gizli bölge. Silgide mi yatıyoruz? Ha, mavi bölüm yastıkmış. Ha, bunlar bilmiyorlar. Ha bir dakika, şu altı kaldı diyen bu galiba. Şunu götürüp altı olan yere koymamız lazım. Dostum buldum buldum. Varil buldum. Altı varili. Abi siz dağılabilirsiniz. Ben eli... Paşa bunları dağıt. Ben tüm yetkiyi elime aldım. Yakında kral benim zaten. Sana zehirli ilaç içireceğim. Ondan sonra da ben krallığa geçeceğim. Gerçi ben bunun oğluyum ya. Niye böyle bir şey yapıyorum ki? Babama iyi davranmam lazım. Hani normalde kötü biri olsa eyvallah. beş coins. Al. Teşekkürler. yirmi dört coins. Ee, benim hiç coins'im kalmadı mı? Paralarım nerede lan? Abi köyde paralar tükendi mi? Burayı açamıyor muyuz? Hayır. Burada ne var? Dur. Ay bir Allah dur dur. Allah kahretmesin, ilk bölümden öldük. Ölmedik. Yaşıyoruz.
Aa, az önceki yer. Buradan köye geri dönebiliyor muyum? Vallahi döndüm. Babacım, babacım her şeyi halledeceğim. Babacım geliyorum babacım. Sen ne yapıyorsun bu arada? Sana ne ulan? Ne dedim sana? Git hadi hallet gel. Tamam adam mısın ya? Oğlum doğru konuş ya. Vay terbiyesiz lan. Hemen iki dakikada var ya sattı beni. Ha coins. Ha. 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 Ha hu arkadan dolaşırım ben de. Dostum coinsleri versene. Güç küpünü aldığın zaman gel. Güç küpünü. Ben güçlüyüm zaten lan. Benle dalga geçiyor la güç küpü falan. Geldim geldim. Dükkana götür onları. Oo altınlar dostum be. Adam bak seni öpeceğim gel. Gel buraya. Bana altınları göster. Teşekkür ederim canım benim. Buraya gidelim ve bu altınları alalım. Al lan al. Tahta gördüğümü kırmayı seviyorum. Evet buradan devam edelim altınlara. Burada altın var mı? Yok. Her yeri gezdik. Şu varili alalım ve gidelim. Abi varili ver. Varili versene. Lan. Varili alamıyoruz. Alamadığın varili niye yapıyorsun abi? Ha buraya basıp şuraya koşup buradan uçacağım. Bak şimdi hop. Varili mi buraya koyacağım? Koyamadım ki, dur bir dakika ver. Al abi ver. Abi ver. Abi öyle durma. Şşt, varil. Varil burada dur. Tamam öyle dur dostum. Evet varil dışarıda. Hemen peşine gideyim. Gel buraya varil. Varilcim canım varilim neredesin? Aa bu ne lan? Örümcek ağlı camlı mekan. Kırsam ne olur? Aşağı düşer miyim? Örümcek ağına ta- falan takılırım. Boş ver ya. Boş işlerle uğraşmayayım. Dur. Şunu götüreyim. <laughs> Varilci Hüsam'a döndüm iyice. Evet ver abi. Şimdi ne? Abi yirmi coins o da ver onu. Alamıyorum. Para yok. Gidip bir yerden para bulmam lazım ya. Vay hayaletler. Köyü mü basıyorsunuz lan? Gel gel. Hele ha olmaz bu iş. Hey, gördün mü? Parçık pinçik ettim seni. Abi enerjim gitti ya. Vay terbiyesiz. Şurada altınlar var. Onlara gitsem mi? Şunlardan korktum ama ha, durmuyorlar. Gel bir. Bakayım ha tamam. Başka var mı gelen? Yok tamam. İşte bu. Kaçarak vursa... Tamam. Kaçarak vuracağım. Bir şey oldu. Enerjim arttı. Ana şu kırmızı şeydir enerjimi artırıyor. Dur dur. Bir şey mi geliyor? Gene gelen mi var? Kendi ayak sesimden korkar ol. Aha altın. Koş. <laughs> Aleykümselam abi. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Altıncık ver. Tamam sağ olasın. Teşekkür ederim. Bu, bunları çok sevdim. Prenslerini seviyorlar. Sadıklar bana. Güç küpü dedi gene. Gene güç küpü. Şu güç küpü ne lan? Güç küpü güç küpü. Abi iki lafınızın biri güç küpü ya. Burada ne var? Şunların üstüne atlayınca ne oluyor? Bak bak bak. İçeri mi sızmaya çalışıyorsun? Gel.
İşte böyle be. Aa, burada iki tane daha var. Tamam, güzel. Ver, iyice coins delisi oldum. Şunları yiyince galiba şey oluyorum. Gücüm yerine geliyor biraz daha. Şu yukarıda başka var mı lan o veletten? Bekleyin. İyice güçlenmem lazım. Şu coinsleri toplayayım. yirmi küsür tane mi lazımdı? Öyle bir şey lazımdı. Dur. yirmi taneyle gene güçleniyordum. Şu yukarıda çıkalım. Ver abi şunları ver. Abi o karşıya nasıl geçeceğim ben? Atlayabiliyor muyum? üç, iki, bir. Hop. Yeminle geçtim. Biraz zor oldu ama geçtim. Aa, şu, şurada ilginç bir yer var. Dur. Hop. Evet geçtim. Burada bir mekan. Uf, uf. Abi benden kaçar mısınız ya? Gel buraya bakayım gel. Dolu mu? Vay, iyi doldurdum ha. Dur. Ver abi onu da. Ganimet. Artık ganimetliyim. Şurada altın bıraktım, onu unutmamam lazım ya. Bu altınların hepsini toplarsam iyi güçlenirim ben. Aha. Lan geliyorum, bekleyin. Burayı çok sevdim. Allah. Uçan adamım. Allah, oraya atlardım lan. Ama gerçi alamıyorum ki onları. Hemen şu altınları teslim edip geleyim ben. Hey, selamun aleyküm. Abi zenginim. Para topladım. Öteden beriden ne varsa aldım. Ver onu bana. yirmi dört coins mi? Şimdi ne diyor? Altın bir küp yaratır. Ha, güç küpü muhabbeti bu lan. Harika. Abi güç küpünü getirdim. Al. O ne şimdi? Al. Al güç küpü. Lan güç küpü. Güç küpü istemedin mi? Buraya gir ve güç küpünün alt... Ha, altıma gir. Allah cezanı vermesin. Al. Al. Allah. Tamam, bu ara taktik öğretiyormuş. Tamam, bunu çözdük. Şimdi güç küpüyle varili oradan alabilirsin. Ha, buraya girebiliyor muyum? Vallahi girebiliyormuşum. Aa, varil gel. Buradan çıkmaz bu. Bak şimdi taktiği hemen çözelim. Şuraya aşağı bunu fırlatacağız. Ha, düğme yeniden meydana getiriyor bir tane daha. Tamam. Buraya bıraktım. Çıkıp dışarıdan onu... Ne oldu lan? O altta bir şey var. Bir dakika. Bunu patlatan bir mekanizma var orada. Sen kimsin lan? Sen kim? Aa, altın çıkıyor bunlardan artık. Oo, artık istediğiniz kadar karşıma çıkabilirsiniz. Altın veriyorsunuz çünkü. Bu ne yapıyor? Ha, şuradan aşağı düşüyor. Şuraya güç küpü koyalım. Düşme güç küpü. Bekle, geliyorum. Şöyle git. Hop. Geliyorum şimdi. Dostum geliyorum. Varile bir şey olmadı ki. Düştü mü ki? Yok lan burada. Niye yaratayım yeniden? Sağ ol kanka. Adamsın var ya. Bu olmasa ben bu işi halledem. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Şu altın var şurada. Alacağım ama. Sen gelme. Oğlum güç küpü var elimde. Bu sefer gide gelme. Şşt. Bak güç küpleri topladım. O terbiyesiz iyi geliyor. Oğlum. Senin yüzünden kutumu düşürdüm. Kalleş. Gel buraya lan. Gel gel.
İyi vurdu lan. Bayağı iyi vurdu lan. Enerji enerji kalmadı. on mu kaldı? Ne kaldı ya? Şunu dolduramıyor muyuz bir yerden? Ağzımı burnumu dağıttı terbiyesiz kuru kafa. Onlar da güçleniyor galiba. Çift zıplama. Hemen ver. O otuz altı coins'i bulamam ki hiçbir zaman ben ama. Biraz daha toplamam lazım. Bu ne? Ya bu koyduğunuz yere bak coins'i abi. Oraya koyulur mu? Yükseltmeler için dükkanın altına getir bilmem neler yap. Bek Halledeceğim. Hepsini halledeceğim abi. Biraz coins toplamam lazım. Şu üstte bir tane var. Abi kişi daha gel. Gel lan. Demin demin vurulduğuma bakma. Bu sefer işi çözdüm. Seni yaklaştırmamam lazım yanıma. Şuraya bir çıkalım hemen. Hop. Evet. Hop. Ha, buraya da bir güç küpü. Oradan şuraya. Buraya bir güç küpü. Oradan şuraya. Buraya bir güç küpü. Oradan buraya. Abi işi manyak çözdüm ha bu sefer. Üstad oldum. Şuralarda bir şeyler. Ha, orada bir güç küpü koyup onu alacağız. O ne lan? Bak bak orada ışıklı bir mekan var. Onu da halledeceğim. Bekle abi. Hepsini bitireceğim. Hop. Aldım tamam. Şu üstte var. Hemen oraya gidiyorum. on. Canım çok az. Şunlardan yiyeyim ya. Teşekkür ederim kanka. Şunu da ver. yirmi, yirmi beş. Şu an gücüm yerinde. Tamam. Artık gidebilirim. Şu arkada bir tane bırakmıştım. Hemen onu toplayayım. Abi altın topla topla. Başka bir şey yok mu bunda ya? Sadece altın mı toplayacağız? Şöyle gizli mekan başka yok mu? Deminkisi gibi. Anne! Anneciğim. Seni çok özledim. Babam seni kovduğundan beri seni ilk kez görüyorum. Pardon, bir daha konuş. Seninle geleceğim bizim için şu kapıyı aç. He. Hallederiz. Bekle birazcık. Şuradan iki tane altın toplayıp geliyorum. Şurada ufak tefek gizemler vardı. Onları çözeyim. Bu kapıyı açamadık. Bunu geçelim. Şurada ne var? Aa, buraya pencereden gireceğiz. Tamam. Tamam, buraya da girdik. Abi güç küpü yapıp durma ya, ne olur ya. Ver şunu. İçinde çok... Ne? Abi yıktın geçtin ya. on tane mi verdi bu? Ne yaptı? Ha, kapının anahtarı da buradaymış. Evet, kaç? otuz altmış çok var ya. Abi siz hala niye dağılmadınız? Ne kadar geveze bir sülalesiniz. Sizden olduğumu utanıyorum ya. Şura neydi? Şuraya bir güç küpü bırakalım. Merak ettim. Sadece merak ettim ne olduğunu. Şu an bir yeri açtık. Şu kabloyu takip edelim. Evet, evet. Bu kapı. Güzel. Tamam. Çözmeye başladım. Çok bir şey kalmadı. Bunu da ver dostum. Artık biraz daha uzaktaki düşmanları vurabiliriz. Bu çok iyi oldu. Bak o terbiyesizler bana çok iyi yaklaşıyordu. Şimdi yaklaşamayacaklar. Burayı da halletmiştik. Kanka. Sakalların hala duruyor. Bak babama söylerim. Gözünden de çizik atmış kendine. Karizma mı yapıyorsun ulan? Köyün en karizma adam benim. Git yürü git. Öyle kovarım adamı ha. Dostum senin işini çözeceğim. Söyle. Neydi senin isteğin? Buraya koyabilecek bir şey. Şu ışıktan bulmamı istiyorsun. Anladım. Hemen bulayım.
Bunlar da var ya, kaldılar dokuzun başında, yapacakları bir şey yok. Oraya büyük ihtimal aynı ışıktan koyacağız ama şunu deneyelim yine de biz. Yani denemezsek olmaz. Ha, dostum buldum, al. İyi görünüyor fakat renk yanlış. Oo bir dakika ver. Buldum. Bak şimdi. Renk, renk yanlış diyor ya, şurada boyacıda bunu boyatacağım. <laughs> Abi çaktırma. Bunu beyaza boyayıp getirsem yer mi lan? Bir deneyeceğim ha. Belki yer. Bak şimdi. Kandıracağım bildiğim bak. Bak sarıyı boyaza boyalıp götüreceğim. Şşt dostum beyaz buldum, beyaz. Şşt lan. Abi beyaz buldum. Bak aynısı aynısı. Bak al. yedi terbi. Vallahi yedi la. Şşt la oğlum ben boyadım la, sarıydı o. Dışarıdaki sarılarını aldım boyadım. Kandırdım seni. Oley mi? Abi ne yapsam inanıyorsunuz. Ben prensim tabii. İnanmanız lazım. Sıkıntı yok. Şu kutunun içinde kesin bir şey çıkar. Kutuyu kıramıyorum ki. Şurada biraz daha altın. Abi gizem yok mu gizem? I mı? Bu kadar değildir ya. Burası biraz daha güzel şeyler çıkar yani. Yukarıda da hiçbir şey yok. Bu kadar azıcık şey için mi sana o boyatıp sattım şeyi, lambayı? Bunun girişi nerede? Bunun da girişi yok. Aa bir dakika, bir şey buldum. Vay vay vay. Oğlum ben çok çakalım ya. Her yeri... Bu ne? Maksimum canın artı... Uh, tamam beş arttı, çok iyi oldu. Ama altın ver abi. Coins'e ihtiyacım var. Şurada alamadığım şeyler var ya. Her taraf delik deşik. Köyde var ya, inanılmaz mağaralar falan var. seksen. Abi seksenle kurban olduğum şu sekseni bana çözdürün ya. seksen ne işe yarıyor seksen? Baba seksen ne seksen? Şu yukarı seksen yazıyor. Mavi köye git. Taktım mavi köye. Üstüne mavi giydiğinin farkında mısın sen? Ya sen ajan olabilir misin babacığım? Bak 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 bak, bu az değil. Köylüler. Babamın farkında mısınız? Ajan olabilir ajan. Bak mavi giymiş. Sende bir hikaye var. Sana bir güç küpü atacağım. Bak güç küpümü gördün mü? Ben yaptım. Ne yapıyor la bunlar? Abi güç küpü mü yiyorsun? Oğlum küpü mü yedin? Ne yaptın? Ta- tekmeledi küpümü. Şu var ya, bunun, bunun benim yerimde gözü var. Bu adamda bir, bir hinlik var bu adamda. Bak kızdı. Lan seni var ya. Bak babamın adamısın bak. Benimle doğru konuş. Neyse bununla çok bulaşmayacağım. Gözü çizik beni de çizebilir. Kaçıyorum buradan. Şu dışarı çıkayım ya. Burayı zaten az önce gezdim. Geç burayı. Şuna bir güç küpü koyalım. Yeminle buldum ya. Abi öyle değil. İşte aşağı in.
Hop. Aldım. Hop. Al dostum, iki kaldı. Ya Allah'ını seversen bir tane şey bulunca bana üç beş altın hediye et ya. Coins'im bitti. Coins'im. on altı, on dokuz tane var ya. Aa, dur şunun kafasına güç küpü koyacağım bak. <laughs> O orada kaldı, gelemiyor bak. Oo, güç küpüyle adam öldürebiliyorum. Seni güç küpüyle bile öldürürdüm. Yeni buldum. Abi mekan daha buldum. Burada altın çıkar inşallah. Abi öyle değil. Yanlışlıkla yaptım. Dur. Tamam. Harika. Ee, olmadı. Dur bakalım. Kapan lan yiyorsa. Ne oldu? Kapanamadın mı? Güç küpünü ko- koyarım öyle önüne. Kalırsın orada. Evet, bir mekan daha açtık. Dostum buraya yukarı... Hey, yukarıda varil var. Aa ya yukarıda varil var. Nasıl çıkacağım lan oraya? Nasıl çıkacağım abi oraya ben? Bir oraya çıkmayı bilmiyorum, bir de şuraya ya. Bir dakika, şura kırılıyor. Tamam. Evet. Tamam, buradan girelim.
He, anladım. Abi yürüyemiyorum ki böyle. Tamam çö- çözdüm ama çok zor. Klavyeyi kullanamıyorum şimdi. Elim F'de. Tamam böyle daha iyi. Ver abi bir şeyler. Yemin ederim coins delisi etti beni. Harika oldu bu. Şuraya bir güç, şuraya bir güç. Evet buraya bir güç küpü. Güç küpü koyarak gitmek daha güzel. Dostum çözdüm. Teşekkür ederim kanka.
Tamamdır. Şimdi bunların ağzını yüzünü dağıttıktan sonra gidip şu şeyimizi alalım ya. Çift zıplamayı alalım ve yukarı gidelim. Orada küp varmış. Hemen hop. İşte bu be. Çift zıpla. Hop. Uhu, mükemmel. Hello Neighbor'ın çakması gibi olmuş. Meraklıydım buna. Hop. Hop. İşte bu. Abi ver ver. Ver abi ver ver. Oho. Şuraya bir güç küpü. Ne oldu? Ne oldu? Şurada ateş yandı. Abi sana geleceğim de şuraya gideyim önce ya. Hop. Hop. Merhaba, ne yaptın? Git varili bul. Çabuk bana varili getir. Bak benle, bana emirli konuşamazsın. Emir almayı hiç hoş... Ne oluyor lan? Buraya gelebileceğini mi zannediyorsun? Abi orada kalırsın öyle işte. Çabuk sen bul. Bak bana git varili bul falan diyemezsin sen. Sen kimsin lan? Ben prensim prens. Varili getir. Varili getir. Tamam. Kavga çıkmasın. Ben getiririm. Olur. Terbiyesiz. Ne oluyor lan? Abi siz altmış canınız var. Sen gelme. Sen gelme oğlum. Abi bunun canı çok lan. Bana yiyecek lazım. Ben buraya az canla geldim abi. on yedi canla geldim. Ölürsem kabrime gelme istemem. Bak orada şu yiyeceği almam lazım.
Evet. Abi son canındı. Ha. Sen ne zannediyorsun beni oğlum? Ben bu yolları, kılıçları yiyerek geçmişim. Evet atladım, tamam. Yöntemini bulduk. Tamam, varili buldum. Varili şuraya mı koyacağız? Işınlayacağız. Bak güç küpü kullanacağız kesin burada da. Aşağı atlamaya da korkmuyor değilim ha. Şşt, minik canavarcıklardan var mı orada? Şuraya gidelim. Şunları alalım bir önce. Tamam, bunları topladık. Eyvallah. Şimdi ne yapalım? Şu düğmeye basınca ne oluyor? Bir şey oldu. Varil geldi. Tamam, varil geldi, eyvallah. Bunu da anladık. Varil gelsene. Galiba çözdüm. Bir dakika. Yuvarlan. Beni orada bekle. Aa, düğmeye basınca şura açıldı. Vay, ateşli bölme. Ne olacak şimdi? Abi bu tamamen Hello Neighbor çakması ya. Onda da zıplama yeri vardı böyle. Geliyorum. Her şeyi buldum. Güç küpünü buldum. Bunları buldum. Ne varsa buluyorum. Abi ben süperim ya. Dostum buldum buldum. Son varil mi? Son varil. Ve bir kaldı diyor. Abi son varildi hani bu. otuz coins'e üçlü zıplama. Şimdi bir dakika. Şu demin yaptığım hile hurdayı bir daha yapmam lazım. Onu merak ediyorum. Şuradan karşıya bir, iki. Şuraya şunu koymuştuk. Evet, şura fırlatıyordu. Oraya bir gideyim ben. Nereye fırlatacak beni bura? Hop. Oo, harika. Mükemmel. Uf, bulduğum yere bak be. Abi her yeri buluyorum ya. Ver bana bir şey. Coins. Abi coins vermeyeydin iyiydi ya. İnanılmaz mutlu olmuştum ya. Bir şey çıkacak diye mutlu olmuştum. Coins çıktı ya. Ben güç küpüne gidecek yolu bulmak istiyorum abi. Dur bulacağım. Heyecana gerek yok. Şu kapıyı bir açalım ya. Artık mavi ülkeye gitmenin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Evet. üç, iki, bir. Mavi ülkedeyiz. Hadi gidelim anneciğim. Evet. Kırmızı ülke ve mavi ülke. Mavi ülke bu tarafta. Evet arkadaşlar, bu sefer burada kalalım diyorum. Yeter bu kadar. İkinci videoda buradan devamını çekeceğim. Mavi ülkeye gideceğim. Ağızlarını yüzlerini de açacağım. Mavi ülke beni bekle diyorum ve burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Supraland'deydik. Arkadaşlarınızın bazıları bu oyunu oynamamı istedi ve ben de hakikaten çok beğendim oyunu. Bence çok güzel ve eğlenceli bir oyun. Yani oyun dinamikleri ve oynanabilirliği olsun. Ondan sonra yine işte oyun içindeki grafiklerin güzelliği olsun. Hepsi bence enfes ve çok güzel. İnşallah siz de videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Şimdi yorumlarınızı okuduğumuz sahneye geçelim. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, yorumlarınızdayız. Yağız Katırcıoğlu abi abone olalı birkaç gün oldu, ismimi okur musun demiş. Buradan Yağız'a çok selamlar olsun. Bir de videoların çok güzel demiş. Teşekkür ederim Yağız'cığım. Albatros elli iki abi çok güzel video olmuş, adımı söyler misin demiş. Adım Mehmet demiş. Mehmet'e buradan çok selamlar. Bir de oğlunun yüzünü gösterir misin demiş.
Belki ilerlerde gösterebilirim arkadaşlar. Şimdilik yani kendi yüzümü bile az gösteriyorum size diyelim. İleride oğlumla beraber de belki videolar çekeriz diyorum. Pronos Grubu abi ismimi okur musun? Bir de Hello Neighbor'ı telefondan oynar mısın demiş. Arkadaşlar Hello Neighbor'ı telefondan oynamayı düşünmüyorum diyebilirim. Yani oynama dinamikleri çok karmaşık yani. Çok zor geliyor bana. Aşırı P C oynadığım için telefon oyunlarına alışkın değilim. Yani emülatörü kurarsam oynayacağım, söz. Abi seni severek izliyorum. Adımı okur musun demiş. Reyhan demiş adım. Reyhan'a buradan çok selamlar. Ela Karademir abi tekrar ismimi okur musun demiş. Seni çok seviyorum demiş. Teşekkürler Ela'cığım. Sana buradan çok selamlar. Ahmet Aksu abi geç izledim biraz kusura bakma. Diğer videoda ismimi okur musun demiş. Tabii ki Ahmetciğim, sana buradan çok selamlar söylüyorum. Kuzey Köroğlu abi ismimi oku. P U B G Mobile'de benimle video çeker misin lütfen demiş. E şöyle diyeyim arkadaşlar, P U B G Mobile'de video ben de size çekmek isterim ama e, rastlamamız lazım ve benim o sırada sizde video çekme imkanımın olması lazım. Çekmem demeyeyim ama dediğim gibi imkanlar müsait olduğu zamanlarda İnşallah rastlarız ve çekeriz. Utku Baran abi adımı okur musun demiş. Utku'ya selamlar. Talha Çankaya abi yeniden ismimi okur musun demiş. Talha'ya selamlar. Yusuf Bey abi ismimi okur musun? Ben Yusuf demiş. Senle keşke bir daha oynasak demiş. Evet, Yusuf'la P U B G oynamıştık. Bir daha oynarız illaki Yusuf ama ne zaman onu kesin söyleyemem. Yani birçok arkadaşın oyun isteği yapıyor. İlla ki arkadaşlar hepinizle oynayacağım ama tabii bir kere oynadığımla bir daha diğerleriyle oynayana kadar kabul etmeyebilirim. Sonradan tabii müsait olduğum aralarda yine tekrar oynamaya devam edeceğiz. Yiğit Coşkun da abi ismi okur musun? Supraland oynar mısın demişti. Sen güzel oynarsın demiş. Teşekkür ederim Yiğit'ciğim. Yiğit'e buradan çok selamlar ve Supraland videosu da işte gelmiş oldu. İnşallah devamında gelecek arkadaşlar. Yorumlarınız bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Herkese iyi oyunlar, iyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.